Temiz.
İşte bu abi ya.
Oy. Evet dostlar, Striker 9, ZEM 35, DR6 Endstop, 50 mermi, Sakin ZX Grip, No Stop'la kullanıyorum. No Stop kullanmamın sebebi hızlı olması. Yani hızlı koşmam. Onun dışında bir artısı yok.
Davet et.
DGL8, NSV, metadaki silah. Bu şekil kullanıyorum bunu da. Buraya Nebi Support, Jesus Break, Woody Long, Recover Edition, Cryo Eagle Size 2.5x kullanıyorum. Onun dışında perklerim bunlar. Hadi oyuna geçelim.
Adam hamile.
Harbi mi lan?
Harbi.
<laughs> Siktir git. <laughs> Harbi mi?
İnanmıyor değil mi?
Nasıl oğlum?
Bekle ineyim de anlatacağım sana birazdan olayı. Aa,
Adamın adı bir de Ali ya. Tövbe tövbe.
olay acayip tuhaf. Görürsün.
Bunun kapına ne olmuş böyle ya?
Kartımı aldılar.
Gelecek.
Neyse benim kart olmadı. Şuradan kendimizi daha çekelim artık. Yapacak bir şey yok. Bir can. İçeri girdi.
Bir şey kalmadı. İşte güzel silah yok elimde ya.
Vur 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 vur. Gir içeri vur vur, canı yok.
Tamam.
Emre. Şimdi Ali abinin hanımı, tamam mı?
Hı.
Hamile test şey işte test yapıyor. Pozitif çıkıyor.
Hı.
Hamile. <coughs> Ondan sonra Ali abi diyor ki ben ona inanmıyorum diyor. Sen yine de bir doktordan test yaptır. Tabii doktordan onay lazım ya.
Hı.
Kan veriyor işte, kanı bekleyenler bu bir daha test yapıyor. Yine pozitif çıkıyor. Diyor ki ben bir tane daha yapayım diyor. İçeriden seviniyorlar. Test yapıyorlar, yine üçüncü testte pozitif. Neyse ablası diyor ki, ablası da 50 yaşında mı ne? Aynen. Ben de bir test yapayım diyor. O da yapıyor. Pozitif.
Vallahi imkansız diyorlar. Sonra yeğenini yaptırmış. 20 yaşında. O da pozitif.
İki kişi.
Hepsi, üçü de hamile.
Kaldırıyorlar Murat abi.
Nasıl?
Kaldırıyorlar abi. İki kişiler orada.
Üçü de hamile, tamam mı Emre?
Hı.
Ondan sonra diyor ki Ali abi durun ben de yapacağım diyor. O da işiyor üstünde. O da hamile çıkıyor.
Hı.
Testin serisi bozukmuş. Firmaya geldi diyor ki ben hamileyim diyor. <laughs>
Yola çekelim gelin ya.
Yola çekelim abi.
Abo nereden vuruyor ya?
Sıkıyor sıkıyor.
Emre baba hemen şunu kesin önüne.
Arkadaşlar suda gözüküyor. Burada burada yüzüyorlar.
Hepsi benim öldüğüm yerde yüzüyor. Bir tane sudan çıktı.
Biri daha geliyor. Tamam, biri daha var suda.
Tamam, birisi KO.
Lan Eli'yi aldı ya.
Para shop'un önünde duruyordu.
Reload çekiyordum.
Atmıştım oraya.
Aferin.
Aynen. La çıkamıyorum.
Nereden ateş ediyorsun?
Geliyor geliyor geliyor.
Tamam. Birisi bitti.
Ne var lan, ne sıkıyorsun oğlum? Allah Allah.
Ben daha oynayamadım ki.
Demek bu şekilde hamile kaldılar ha.
Suda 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 suda. Hepsi suda, Reload'da.
Aa, siktir, nereden ateş ediyor bu ya?
Şurada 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 şurada, benim burada, benim burada. Aa, beni öldürüyor. İki baygın vardı orada. İki kişi daha geldi.
Aa siktir. Biri daha varmış. Ana tırın üstüne çıkmış.
Daha var lan.
<clears throat> Emre bir termite'in var mı?
Var gel.
Dur geliyorum.
Sonra gene gelirim abi, iyi mi?
Tamam.
Hadi bakalım.
Nasıl?
Öldüm ben.
Ölmezsin ha. Al sen şunu bir munition, bana bir şey at.
Attım oraya. Buraya attım bak işaret.
Adamlar duyuluyor. Kim attı termit?
Ben attım, ben attım. Gir gir gir.
Süper.
Çatıda biri var.
Kim vurdu seni?
Çatıda. Benim oğlum.
O çatıdakini ben vurdum da.
O zaman biri daha mı?
Biri koşuyor ama.
Ya, Ludat adam indi. İlk bir kişi daha indi.
Buraya yukarı indi. Oo.
Oh shit, çatı.
Üstte.
Bir baygın.
Üstten vurdu.
Altta evde adam. Burada burada burada.
Aynen.
Bir tane daha var orada. Önünüzde.
Emre size doğru geliyor, size doğru geliyor şurada.
Ben şu çatıya bastım kanka.
Geldi geldi geldi, girdi içeri.
Oğlum bu benim üstüme silahla nasıl inebiliyor ya?
İşte geldim dostlar.
Presi gönderdim yukarı ama ben de gidiyorum.
Bekle bekle ben alıyorum. Aa.
Ben de gidiyorum. Kötü yerde aldım presi. Yanlışlık yaptım. Harbor'da da var.
Çattı mı bunlar?
Evet, çatıda bir kişi gördüm. Harbor'da da var bir kişi.
Aşağıya biri indi.
Suya düştüm ben.
Benim silahlar nerede lan?
Şurada şurada, bana yardım et, bana yardım, bana yardım. Sudan sıkıyor. Life pink geliyor.
Düştü.
Faisal var. Reload alacağım size. Aa, yetişemiyorum, yetişemiyorum, yetişemiyorum.
Presi gönderiyorum.
Olsun. Adam var.
Tamam. Aldım mı çavuş? <laughs>
Self alın kendinize ya da bir şey alın. Ben UAV aldım. Para bıraktım buraya.
Yok alamıyor para. Ben de bırakıyorum, alın siz.
Emre gitmiş. KMK. Parmaklarım acıdı ya. Alın size UAV. Oo Emre. Bro niye demiyor?
Ne lan?
Oo.
Oğlum adamın drone'u üstüme patladı içeride. Ah şaka mı bu?
Bir şey yok. Bir şey kalmadı. Süper. Silahlar var burada.
Dua et lan sen. Sen drone lucky köpek seni.
Şimdi adam şimdi yukarıdan Murat abi.
Ben kalkamıyorum bu arada.
Süpersin Murat abi.
İşte geldim. Emre kalsana işte. Yok, yok. Parayı markete bırak.
Alsana biraz. Ha.
Parayı markete bırak. Alın kaldı.
Burada silahlarım var, gel istersen.
Maskeyi de alın. Burada maske de var.
Bende var. İşte geldim dostum. Factory'nin çatısı ya.
Ne?
Neyin çatısı?
Oraya oynamamız lazım. Alan güzel orada.
Neresi abi?
Geleni yakalarız.
Bana mermi lazım.
Bak adam var. Mermim lazım.
Bermil abi. Al.
Munition kimde vardı?
Al.
Aa, dur açtım al.
Tamam.
Bende var, bende var.
Açtım buraya Emre.
Klasa gönderiyorum yukarı.
Termite var mı üstünde?
Tamam.
Düştü al al.
Buraya klasa gönderdim. Oh ne güzel. Oraya klasa gönderdim beyler ben karşıya.
Geldi adam, arkamdan geldi. Vurma.
Geliyordu.
Aynen.
Altta adam, altta adam, altta adam.
Çok güzel. Abi ben de yandım ya. Ben de yandım abi. Ben nasıl...
Tamam ben seni alıyorum.
Tamam alacağım seni ben.
Ben seni alıyorum.
Aldım.
Markta gel.
Süper.
Emre bir UAV alsan.
Dur adam burada. Üst.
Çatıya oynuyorum ben.
Ben çadırayım.
Süpersiniz.
Buradan gelen var.
İşte geldim dostlar.
Biri snipe çekti bana.
Geldiğimiz taraf geldiğimiz.
A'da şu son takımı gördünüz.
Alt tünele çavuş vurduğumuz adamı.
İki kırık, iki kırık, iki kırık var.
Tünele girdiler.
Son takım kanka, bir tanesi tünelde o zaman.
Çatı oğlum adamlar.
Kutu açtım arkaya.
Lan ağzıma sıç.
Tünelden gelen öldü.
Alan bizim buraya geliyor.
Abi yapma abi yapma abi yapma ben
Şurada kırdım ben bir tanesini.
Bu ölecek.
İsrailliler safe oynayın. Alana oyna. Alana oynayın. Alanı kendinize alın.
İki kişisiniz, bir kişi kaldı son.
Ben tekim.
Tek misin abi?
Alanı oyna, alanı oyna, alanı oyna. Param varsa kaldır enişte. Param var, kaldır. Gaz maskeni kullan, kaldır bizi. Bekleme, hiç hiç bekleme. Kaldır bizi marketten.
Çavuşu al, Sokrates'i al. İkisinde de para var.
Ben
Yanlış kişi aldı.
Beni aldın ya. Ah.
Para yok yine işte, parayı olan alacak.
ya çıkamadım onda.
Neyse.
Ne?
Ya. Ay bu adam normal oynamıyor ya.
Ya normal normal. Şey değil.
Vallahi. Bilmiyorum ya.
Direkt hemen nerede olduğunu da biliyordu ya.
Adamını aldı. Shop'ta.
1 vs 4 kaldı silahsız. Şayesi oldu. Emre'de para olsa.
Hmm.
Ha. Adam gaz maskesi almasın sağda ya.
Emre termometrerini kullan. VSB al. Steam vardı. Steam vardı. Arkanda. Tam altında.
Kanka.
Tam altında Steam.
Görünmüyor kanka bende.
Heh.
Çok güzel. İşte bu ya.
Steam oyna. Steam fight yap.
Lan.
Na.
Steam bas, Steam bas, Steam bas. Temiz.
İşte bu abi ya.
Oy.
<laughs>
Oğlum o termite nasıl geçmedi ya?
İşte bu abi ya.